Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz suda açan çiçek deneyi yapıyoruz. Böyle e, çiçek kağıttan çiçekler yaptık. Onları boyadık ve kestik, kağıtladık ve şimdi de suya atıyoruz. Ay yanlış oldu.
Tamam, çevireceğiz.
Attım. Evet arkadaşlar. Açıyor gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aslında gerçekte çiçekler açıyor ama böyle kağıttan çiçekler de açıyor. Bu kağıtlar aslında ağaçtan yapılmış. Çok güzel açılmadı mı arkadaşlar? Videomuzun sonuna gelmişiz. Geldik. <laughs>